Neden böyle? Oh. Ne oldu? Postacı hala bizi gözetliyor mu?
Yok yok, gitmiş.
Of ya of. Hepsi senin yüzünden.
Selda, ben şimdi ne yaptım?
Bilmiyorum ama sen mutlaka bir şeyler yapmışsındır. Ah ah, şimdi canım Dilaver'im yanımda olsaydı. O manyak postacının haddini hemen bildirirdi. Ama yok. Niye? Niye yok? Çünkü elimden kaçırdım dalyan gibi adamı. Niye? Hepsi senin yüzünden.
Ay tamam Selda, tamam. O benim yüzümden, bu benim yüzümden, her şey benim yüzümden. Bundan sonra hiçbir şeyine karışmıyorum. Sen de rahat edersin.
Oh! Oh Melda Hanım, oh! Her şeyi mahvet, ondan sonra da kaç git. Hazır şu postacı gitmişken ben okula gidip bakayım. Belki Dilaver oraya gelmiştir. Ay yine geliyor. Of ya, of ya. Ben ne yapacağım şimdi? Yok ki başımızda bize sahip çıkacak bir erkek. Of! Ya da var mı yoksa? Aa, ay! Görürsün sen. Evet, hadi bakalım. Yok ya, bu tatlı kaşığı beni kesmez. Bana şöyle erkek gibi erkek lazım. Şöyle bir tane kodumu oturtan cinsinden. Evet, hadi bakalım. Döndürmem kaymak.
Oy, ay! Koçum benim be. Bu evin namusu benden sorulur bacım. Hey! Ulan kim bu saatte kapıyı çalan densiz ha? Bu evde hangi saatte kimin kapıyı çalacağına ben karar veririm lan! Geliyorum lan, ayağımın altına alacağım lan seni.
Herhalde aynı kıyafette karşıma çıkmamak için kıyafetini değiştirmeye gitti. Canım benim ya. Ay ne kadar düşünceli.
Buyur kardeşim.
Ben ses
Ne o be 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 se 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 ne diyorsan söyle hadi.
Ben
Ya kardeşim kısa kes aydın havası olsun, benim işim gücüm var. Rey!
Ben Selda Hanım'ı görmek istemiştim.
Yo, sen ne yapacaksın Selda Hanım'ı?
Biz kendisiyle biraz evvel çok seviyeli bir ilişkiye başladık.
Ya kardeşim sen ne diyorsun la?
Oh!
Ne diyorsun sen benim nikahlı karımla ilgili neler geveliyorsun ağzında?
Aa!
Hey!
Nikahlı karınız mı?
Seviyeli ilişki ha. Bak kardeşim sen çek git buradan, elimi kana bulama benim. Hadi işim gücüm var benim. Seni bir daha bu mahallede görmeyeyim. De! Daha ben Selda'yı döveceğim lan. Daha Selda'yı döveceğim. Çek git. Selda gel lan buraya, ağzını burnunu kıracağım ben senin.
Ah!
Gel lan.
Ah Selda, ah! Şimdi anlıyorum beni görünce neden çığlık atıp kapıyı kapattığını. Tabii karşında böyle filinta gibi delikanlıyı görünce... şu maganda ile evlenmenin acısı yüreğini dağladı değil mi? Ne yapalım? Kader bizi yanlış zamanda tanıştırdı Selda. Ama ben bu magandanın seni dövmesine izin vermeyeceğim Selda. Gerekirse kendi vücudumu siper eder ama seni korurum ondan. Geliyorum Selda. Seni kurtarmaya geliyorum.
Ne var lan? Kapıyı mı kıracaksın? Sen ne arıyorsun hala burada lan?
Evet, sana haddini bildireceğim.
İbiş, sen bana haddimi mi bildireceksin? Bak kardeşim, çek git dedim. Sana benim ellerim kaşınıyor, kana bulama. Gözüm seni görmesin dedim. Ayrıca işim var dedim. Gidip Selda'nın da ağzını burnunu kıracağım lan.
Daha ben buradayken kimse Selda'nın kılına bile dokunamaz.
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? İbiş, ulan seni var ya ben. Ulan sen kaşınıyorsun lan. Hey! Bir daha kapımı çalarsan seni var ya.
Ben sevdiğim kadına şiddet uygulattırmam.
Seni... Bak hala konuşuyor lan.
Selda kaç! Kaç Selda, kurtar kendini bu magandadan kaç!
Sus lan, sus lan, sus. Sus hala.
Elim, belim,
Hala konuşuyor İbiş.
Ne oluyor? Ne bu gürültü?
İbiş seni. Al lan, al lan, al lan.
Melda Hanım, Selda Hanım'ı da alın kaçın kurtulun buradan. Ben bu magandayı oyalarken.
Lan sus, sus lan.
Ne oluyor kardeşim?
Hey!
Ne işin var burada? İnanmıyorum sen.
Ay.
Vallahi başlat abla.
Evet, ben başlattım. Selda Hanım'a kalkan eller kırılsın. Gel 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 gel
Hey gel lan, gel lan, gel lan sen.
Ay durun!
gel gel buraya.
Gel lan.
Gel seni gel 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 gel.
Aa! Postacı Bey teşekkür ederiz. Biz ikimiz hallederiz aramızda artık. Siz
Siz bilirsiniz Melda Hanım. Eğer bu adam bir daha böyle bir yaramazlık yaparsa derhal bana haber verin, alayım paçasını aşağıya.
Lan sen benim paçamı nasıl alacaksın? Sen kendi paçanı düzelt önce lan!
Şansım varmış, ucuz kurtuldum bu sefer. Selda Hanım'a en derin sevgi ve hürmetlerimi iletin lütfen. Hiç merak etmesin Melda Hanım, kahraman postacı Rıdvan daima yanındadır.
Lan paralayacağım ben bunu. Hala konuşuyor. Bak şimdi, bak şimdi.
Ay. Ayşegül, neyin var senin?
Ayşegül değil, Mehmet.
Mehmet değil, Ayşegül.
Ayşegül değil, Mehmet.
Ay tamam Selda.
Selda değil, Mahmut.
Ay ben ne yapacağım ikinizle?
Eğer engel olmasaydın şimdi uğraşmak zorunda kalmayacaktın. Ben Dilaver'le evlenmiş, mutlu mesut yaşıyor olacaktım.
Abla, acaba nerede bu Dilaver ha? Ne zamandır ortalıkta yok? Ya başka bir kadınla beraberse?
Başka bir kadınla beraberse o zaman seni hayatta affetmem.
Evet Selda, Dilaver başka bir kadınla beraber. Üstelik ben tanıştırdım. Üstelik nikah şahitleri de ben olacağım. Tamam mı? Aa!
Ah be Dilaver'im, ah be Dilaver'im, neredesin? Bir ses ver. Ah ulan ah! Ah!
İmdat! Yardım eden yok mu? Kayboldum imdat! Allah'ım ne yapacağım? Kayboldum ben. Oğlum Dilaver, ne diye imdat istiyorsun ki? Baksana ormanın içindesin. Oh, her taraf yemyeşil, huzur dolu. Burada öğrenci yok, öğretmen yok. Oh, geçim sıkıntısı yok. Bir de üç beş parça yiyecek bir şey buldum mu? Allah keyfime değme gitsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.